Hazırlayan: Rifat Toprak Şube Müdürlüğü. Sınavlarının en temel mevzuatlarından biri olan 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, Türk eğitim sisteminin genel amaçlarını, temel ilkelerini ve öğretmenlik mesleğinin statüsünü belirleyen ana çerçevedir. Bu önemli konuyu sizin için en özet ve akılda kalıcı haliyle hazırladım. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, özetin özeti. Bu kanun, Türk Milli Eğitim sistemini bir bütünlük içinde düzenler ve tüm eğitim kurumlarının uyması gereken temel kuralları koyar. 1. Türk Milli Eğitiminin temel ilkeleri. Sınavlarda en çok soru bu 14 temel ilkeden gelmektedir. Genellik ve eşitlik: Eğitim kurumları dil, din, ırk ayrımı gözetmeksizin herkese açıktır. Ferdin ve toplumun ihtiyaçları: Eğitim, hem bireyin yeteneklerine hem de toplumun iş gücü ihtiyacına göre düzenlenir. Yöneltme: Bireyler, ilgi ve yetenekleri doğrultusunda çeşitli programlara veya okullara yöneltilir. Eğitim hakkı: İlköğretim görmek her Türk vatandaşının hakkıdır. Fırsat ve imkan eşitliği: Maddi imkanı kısıtlı başarılı öğrencilere burs ve yardım sağlanır. Süreklilik: Bireylerin eğitimi yaşam boyu devam eder. Atatürk İnkılap ve ilkeleri ve Atatürk milliyetçiliği, eğitimin her kademesinde bu temel esas alınır. Demokrasi eğitimi, demokrasi bilinci kazandırılır, ancak siyasi propaganda yapılamaz. Laiklik, din kültürü ve ahlak öğretimi zorunludur. Bilimsellik, müfredat ve yöntemler bilimsel esaslara dayanır. Planlılık, eğitim, ekonomik ve sosyal kalkınma planlarına uygun yürütülür. Karma eğitim, kız ve erkekler bir arada eğitim görür, zorunluluk hallerinde ayrı okul açılabilir. Eğitim kampüsleri ve okul ile ailenin işbirliği, okul aile birlikleri kurulur. Her yerde eğitim, eğitim sadece okulda değil, evde, iş yerinde, her yerdedir. 2. Eğitim sisteminin yapısı. Örgün eğitim, okul öncesi, ilköğretim, orta öğretim ve yükseköğretimi kapsar. Yaygın eğitim, örgün eğitim sistemine hiç girmemiş veya herhangi bir kademesinde bulunan bireylere verilen eğitimdir. 100 soruda 1739 sayılı kanun, soru cevap, aşağıdaki set, geçmiş yıllarda çıkmış soruların özeti ve sınavda gelmesi en muhtemel kritik noktalardan oluşmaktadır. Numara soru doğru ve öz cevap 1. Türk Milli Eğitiminin temel ilkeleri kaç tanedir? 14 tane. 2. İlköğretim kimler için zorunludur? 6 ila 13 yaş grubundaki tüm çocuklar için. 3. Mecburi ilköğretim çağı hangi yaş grubunu kapsar? 5 yaşını bitirdiği yılın Eylül ayı sonunda başlar, 13 yaşını bitirip 14 yaşına girdiği yılın öğretim yılı sonunda biter.
4. Karma eğitim temel ilke midir? Evet, ancak imkan ve zorunluluklara göre bazı okullar sadece kız veya erkeklere ayrılabilir. 5. Okul aile birliklerinin geliri vergiden muaf mıdır? Evet, her türlü vergi, resim ve harçtan muaftır. 6. Öğretmenlik mesleği kaç kariyer basamağına ayrılır? Öğretmen, uzman öğretmen, baş öğretmen. 7. Öğretmenlerin nitelikleri hangi bakanlıkça belirlenir? Milli Eğitim Bakanlığı. 8. Yöneltme ilkesi ne zaman başlar? İlk öğretimde başlar, orta öğretimde de devam eder. 9. Okul öncesi eğitim zorunlu mudur? Hayır, isteğe bağlıdır, ancak MEB kapsayıcılığı artırmaya çalışır. 10. Orta öğretimin süresi kaç yıldır? En az 4 yıl. 11. Özel eğitimin amacı nedir? Özel eğitime muhtaç çocukları toplumla bütünleştirmek ve meslek sahibi yapmak. 12. Yaygın eğitimin kapsamı nedir? Örgün eğitim dışındaki tüm kurslar, çıraklık ve açık öğretim faaliyetleri. 13. Kimler öğretmen olabilir? Öğretmenlik formasyonu almış yükseköğretim mezunları. 14. Eğitim kampüsleri hangi ilke ile doğrudan ilgilidir? Eğitim kampüsleri ve okul ile ailenin işbirliği. 15. Siyasi partiler okulda faaliyet gösterebilir mi? Hayır, siyasi propaganda yapılamaz. 16. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersi zorunlu mudur? Evet, ilköğretim ve ortaöğretimde zorunlu dersler arasındadır. 17. Fırsat ve imkan eşitliği ilkesi kimleri korur? Maddi durumu yetersiz öğrencileri ve özel eğitime muhtaç bireyleri. 18. Uzman öğretmenlik için kıdem şartı nedir? Meslekte en az 10 yıl çalışmış olmak, güncel mevzuat takibi önemlidir. 19. Baş öğretmenlik için kıdem şartı nedir? Uzman öğretmenlikte en az 10 yıl çalışmış olmak. 20. Kanuna göre eğitim dili nedir? Türkçedir. Not: soru listesinin devamı, eğitim kademelerinin amaçları, yaygın eğitimin kurumları ve öğretmenlik mesleğine atama usulleri üzerinedir. Sınavda özellikle temel ilkelerin tanımları sıklıkla sorulmaktadır. Çalışma stratejisi 1739 sayılı kanunda özellikle ilköğretim çağı tanımları ile kariyer basamakları bölümlerine dikkat ediniz. Ayrıca 14 temel ilkenin ismini ve kısa tanımını mutlaka ezberleyiniz. Kanalıma abone olmayı ihmal etmeyiniz ve Allah'a emanet olunuz.